İkinci Kılıçarslan biliyorsunuz Birinci Mesud ile birlikte Türkiye Selçuklularında yaklaşık yetmiş altı yıl hüküm sürmüş on ikinci yüzyılın en büyük sultanlarındandır. Babasının Anadolu'da Türk birliğini kurmaya çalışmasının üstüne İkinci Kılıçarslan kendisine karşı Bizans'tan ve Doğu'dan gelen ittifaklara rağmen tahtını korumuş ve bin yüz elli beş yılında Türkiye Selçuklu Sultanı olunca bin yüz doksan ikiye kadar tahtta kalmış. Dönemi tabii önemli siyasi olaylarla geçmiş. Beş tane ittifak kurulduğunu biliyoruz tahttan indirebilmek için. Bizans kardeşleri ve e, Nurettin Mahmut, e, İmadettin Zengin'in oğlu Musul Halep Atabey'i olmak üzere. bin yüz seksen altı yılında on bir tane erkek çocuğu var Kılıçarslan'ın, ikinci Kılıçarslan'ın. E, ülkeyi paylaştırır eski Türk töresine göre. Ve bu paylaşım sırasında e, her kardeşe bir iki şehir verdiği için en son en küçüklerinin yanında kalır Gıyasettin Keyhüsrev, birinci Gıyasettin Keyhüsrev. Ve o da zaten e, dört yıl tahtta kalacak. Sonra Bizans'a sığınacak o da. İşte onun oğulları da e, şeydir, e, İzzettin Keykavus ile Alaaddin Keykubat. Yani zirve noktasını yaptığı zamanlar şeyin, Türkiye Selçuklularının. Birinci Gıyasettin Keyhüsrev babasının vefatı üzerine bin yüz doksan iki yılında Türkiye Selçuklu tahtına oturunca e, devlette e, bazı yenilik hareketlerine girmeye başlar. Ancak e, ağabeyi ikinci. Süleyman Şah e, buna karşı çıkarak e, onu tahttan indirir ve bu da bin yüz doksan altı yılında Bizans'a sığınır. Ki bu sürgün hayatı dokuz yıl sürecektir. bin iki yüz beş yılına kadar. Benim şimdi size sözünü etmek istediğim Kayseri'deki Gevher Nesibe Darüşşifası'nın nasıl inşa edildiği hususu veyahut da niye inşa edildiği hususudur. Çünkü on bir tane erkek çocuğu olmasına rağmen bir sürü de kızı vardır. Gevher Nesibe Gıyasettin Keyhüsrev'in kız kardeşi ve bir komutanlardan birine aşık olur. Tabii ağabeyi sen bir sultan kızısın, işte sıradan bir komutanla evlenemezsin muhabbeti her zamanki gibi olur. Evlenirsin, evlenemezsin, evlenirsin, evlenemezsin. Kız hayata küser ve verem olup e, vefat eder.
Vefat ettikten sonra Gıyasettin Keyhüsrev e, yaptığı hatanın farkına varır ve kız kardeşinin ölümüne vesile olması hasebiyle veyahut da olduğunu düşüner, kendini mesul tutarak e, adına bir darüşşifa yaptırır. Gevher Nesibe Külliyesi diye. Şu anda hala o e, bina banisinin adıyla yaşamaktadır. Bu külliyede, e, şifahanede e, özellikle verem üzerine Orta Çağ'da e, yapılır şeyler, tedaviler yapılır ve Gevher Nesibe'nin adı orada yaşatılır. Vefat ettiğinde otuz dokuz yaşındadır. Tabii e, bu kardeşler e, heba olmuş gitmişlerdir. Mesela bunlardan bir diğeri şeydir. Hepinizin e, malumu Diriliş Ertuğrul dizisini seyrederseniz ilk başlarda bir Halime Sultan vardı. Ee, Ertuğrul'un hanımı olan Halime Sultan. Halime Sultan da Erzurum Meliki e, Tuğrul Şah'ın kızı olarak göster- gösterilirdi. E, o Tuğrul Şah da yine Kılıç Arslan'ın erkek çocuklarından birinin torunu olduğu için sultan e, şeyi vardı. Biliyorsunuz Türk töresinde e, bütün hanedan üyeleri e, tahta geçmeye muktedirlerdir, geçerlerdir. Gevher Nesibe, e, bir diğer size antiparantez söyleyeyim. Eğer ismin sonunda sultan unvanı varsa o kızdır. Erkeklerin isminin başında olur sultan unvanı. Mesela Neslişah Sultan diyorduk Osmanlı'da vefat eden işte yakın zamanda. E, Neslişah Sultan. Ama Şehzade veyahut da Sultan Orhan diye geçer isimleri. Bunu da bir ek bilgi olarak sizlere sunmuş olayım. Yani Gevher Nesibe Sultan sevdasının esiri olmuş ve bu esaretle de hayatını kaybetmiş Türk tarihinin önemli kadın kahramanlarından biridir.